Merhaba Hikaye Modu takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet, videoya gireceğiz. Her zamanki gibi ileri ileri diyeceğiz ama ondan önce ben bir ufak tefek böyle bir bilgi vermek istedim.
Ben Orkun bilgi verecek.
Ne gibi bilgi vereceğim de unuttum.
Bilmiyorum ki ben de. Ben de bilmiyorum.
Öyle mi? Alper'e bile söylemedim.
Gizli bilgi verecek.
<laughs> Yok ya biz daha sık video atmak istiyoruz haliyle ama
Çok gizli. Ha o konu ya. İyi oldu. Onu unutmuştum ben direkt.
onu söyleyelim ya.
Evet arkadaşlar.
Daha sık video atabilmek için video çekmemeye karar verdik. <laughs>
<laughs> Çekmiyoruz artık videoyu.
Öyle bir giriş. <laughs> Yok, şaka bir yana, her gün, hemen hemen her gün, hatta belki günde 2 kere video atabiliriz ama bunun için çok zaman alan, aşırı derecede arka planda uzun süren bazı işlerden kurtulmamız gerekiyor. Onu biraz Alper anlatsın istersen.
Evet arkadaşlar, yani tamam biliyorum hani özetli istiyorsunuz, 3 maç 4 maç özetli olsun istiyorsunuz. Fakat eğer 3-4 maç özetli yaparsak gerek kamerayla gerek sesle gerek oyunla bu sefer üzerine çalıştığımız zaman çok daha fazla taşıyor. Bu sefer bir videoyu yani anca ve anca 2-3 günde size ulaştırabiliyoruz. Bu da
Hatta geçen videoda sözünü kestim, kusura bakma ama şöyle bir sorun olmuştu. Biraz çok teknik detaylar, çok da fazla böyle teknik detaylarla sıkmak istemiyoruz ama video 60 FPS çekip görüntüyü işte farklı FPS ayarında kaydedip ondan sonra işte o sesi başka bir yerden kaydedip onların hepsini birleştirince bir uyuşmazlık falan olmuştu. Sen bayağı bir uğraşmıştın onunla.
maalesef yani işin özü oluyor. Yani hiçbir sıkıntı yok ama tabii ki daha uzun sürüyor.
Bekletmek istemiyoruz sizi.
3 maç 45-50 dakikanın gerek render aşaması, gerek upload aşaması, gerek üzerine çalışma aşaması, gerek özetleme aşaması derken uzun zaman alıyor. Fakat birer maç birer maç ya da ikişer maç ikişer maç gidersek çok daha hızlı size, hatta her gün bir maç, her gün bir video ve daha hızlı, daha seri, daha güzel olacak.
Yapabileceğiz gibi duruyor.
O yüzden hani öncelikle biliyorum belki diğer türlü istiyorsunuz ama anlayışınıza sığınıyorum. Bu konuda hani ısrarla yazıyorsunuz abi, özetle olsun, 3 maç olsun. Artık her gün bir video olabildiğince haftada en az 5-6 maç olacak şekilde olacak. Şimdiden anlayışınıza sığınıyorum diyeyim.
Teşekkür ederiz anlayışınız için ve devam edelim. Evet, nerede kalmıştık?
Bu arada Sukufet memnunmuş Bursaspor'da olmaktan haliyle.
En son bir zahmet. Bir zahmet.
Geldiğinde kimse bilmiyordu.
Kamyonla para alıyor. Gerçi o kadar da almıyor ama olsun.
O genç o ya, o almıyor.
Öyle derler. Evet, Balıkesirspor. Balıkesir hala ligden düşmedi mi ya? Geçen sene düşmemiş demek ki.
Bu arada evet, uluslararası kadro seçim zamanı geliyor.
Oo, bir dakika.
Yani biz bir sonraki haberde muhtemelen İngiltere milli takımının bu 25 kişilik aday kadrosunu belirleyeceğiz.
Aynen, biz belirleyeceğiz onu. Biz aradan katılmıştık. Biz
Çok biz vallahi tekliflerinizi bekliyorum arkadaşlar. <laughs>
Rooney'i bile kesebilirim, akıllı olsun.
Bu işler böyle biliyorsun. Balıkesir maçında takımımı tabii ki hani güvendiğimi söylüyorum.
Motive edip güvendiğimizi.
Evet, İngiltere milli takım kadrosunu biz belirleyeceğiz. Malum yeni gelen hocaların kaprisleri olur. Bülent Korkmaz'ın Lincoln kaprisi vardı mesela. Öyle kaprisler olur. Bakalım bizim kaprisimiz olacak mı göreceğiz.
Bülent Korkmaz, Lincoln ya. Arkadaş Bülent nerede, Lincoln nerede? Şimdi ikisi de kapristen yok oldu gitti.
Bursa bu formayla oynamasın isterseniz. Evet, bu formayla oynasın Bursa en iyisi. Bu da olsun.
Çizgili formayla, klasik formayla kadro ile ilgili bir sıkıntımız var.
Sanırım kadro ile ilgili bir sıkıntımız. Dinliyorum.
Forma numaraları.
Aa evet ya, forma.
<laughs> Tamam, girdik artık hoca.
Onu bir sonraki, şimdi maça giriyorum artık. O forma numaracı kardeşimi de numaralarını iade edeceğim. Rahat olsun. <laughs>
Özellikle Nadir'den 16 numarayı alacağız. Sen <laughs> geceleri senin uykun kaçmasın, sen rahat rahat uyu diye.
Ama ben ama ne diyeyim?
<laughs> Ay şaka bir yana.
Bak belki Nadir efsane olacak. Nereden biliyorsun?
Ya belki doğru ama daha diyor arkadaş diyor ki daha efsane olmadı abi diyor.
Belki efsane olacak. Belki olacak.
16 Bursa'nın plakası.
Belki olacak. Ben vereceğim, kafaya koydum. <laughs> O formayı adama vereceğim abi, o kadar.
Olabilir yani, potansiyel var.
Diyelim şöyle bir bakalım.
Takımın da yarısı zenci oldu diyen var bu arada. <laughs>
Yes, biz ona siyahi diyelim ya.
Siyahi diyelim, zenci demeyelim.
Zenci diyelim, siyahi diyelim. Diyelim ikinci yarı Ozan'ı alırız oyna. Diyelim başlayalım. Hatta ben bu maçta iki taraf iki beki de değiştireyim mi abi? İkisi de yeni bek olsun. Beyiç ile Da Costa.
Şimdi bizden ben niye oynamıyorum, beni de oynat diyenler vardı. Kimdi onlar unuttum açıkçası.
Bilmiyorum.
Ben de oynamak istiyorum diyen bir defans Sivelli vardı galiba.
Sivelli. İşte Sivelli artık emekli, bitti o iş ya.
Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım. Orkun basmadan ben basayım. Dur ben bu arada
Ne olur ne olmaz İngiltere'ye gidebilirim diye kol önümde duruyor.
Hello and welcome to this broadcast of this matchup.
<laughs> müdahale etmek istiyorum.
Against Balıkesirspor.
Basacaktım az kalsın.
This is the lineup for the home side.
Ve Bursaspor kendi evinde Timsah Arena'da Sivas değil, Balıkesirspor'la oynuyor.
The stories in the papers this week, possibly announcing his retirement, Alan. What do you make of that?
Timsah Arena'da
Geçen sene
He's defeated now a long time retired
Sivas'tan Bursaspor'a Sivas üzerinden gelen Balıkesir'le oynuyor.
children, but the best of form recently.
ne demiş geçen sene Balkes buz kesmişti.
Aynen.
Bakalım bu sene ne olacak?
Is under the control of Mehmet
Geçen sene öyle demiştik.
Ve Mehmet Yıldıraz yönetiyor maçı.
Yildiz.
Ve maç başladı.
And starting the game here, Balıkesirspor.
Ben biraz sesi kısacağım. Çok ses çıkıyor.
Vitinho. Vitinho şöyle bir baktı.
Vitinho pas verecek arkadaşını aradı. Vitinho Bruma'yı gördü. Olmadı be.
And that is now a goal kick.
Hızlı.
İlginçtir, arkamızda Çaykur Rizespor var. Tabi ligin daha başındayız. Fenerbahçe ligin başında olmasına rağmen pek iyi başlayamadı. Biraz böyle yarıştan geride kaldı, koptu gibi duruyor.
And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
Geçen senenin şampiyonluk adaylarından.
Verdi Bruma'ya.
Bruma'dan çok şey bekliyor Bursaspor. Galatasaray'dan transfer. Bruma girdi ceza sahasına, verdi pasını Zivkovic.
Of.
Zivkovic'e de birisi orada pasını verirken.
Traore vurdu, olmadı. Plase denedi Traore.
İyiydi, iyiydi. İyi başlangıç. Orada Zivkovic'in beliyle ayağı arasında bir boşluk oldu. Böyle bir ayrıldı geldi.
Onu bak hala dövüyorlar. Onu aldılar hala, sen rahat ol. Onu ben bir önceki maç hatırlıyorsan bana yapanın karşılığını verdim.
O biliyorum ya.
Yine veririm yani. Artık.
Ceza sahasında orta sahaya kadar sürüklemiştim.
<laughs> Adam oyundan çıkmıştı ya.
I think the manager of the visiting team is a bit worried.
Sakatlandı oğlum, onu kime yapsan sakatlanır.
4 points from the last 5 games.
Vitinho.
Yeah, you expect
Şöyle bir baktı.
Flash transfer Vitinho verdi Bruma'ya. Buruma orta yaparsa gol olabilir.
from the fans and
Yaptı ama
Vur Mane.
see fortune quickly.
Nereye Mane?
arkaya yaptı.
Cleanly at all.
Biz tam altı pasın önüne bekliyorduk.
Alan, your view on the attempt at goal?
Evet, 14 yabancı kuralı da açıklandı. 14 tane yabancı transfer etme. <laughs> Zaten FIFA'da vardı.
Zaten biz ona alışmıştık yani. Biz ona göre davranmıştık.
Zaten alışmıştık.
Malum bu sene de fazla yabancı oynuyoruz.
14 artı 14 kuralı Türk futboluna hayırlı olsun diyoruz.
Tracking down. So
Destekliyoruz yabancı kuralını.
and that will be a throw.
Geç kalınmış bir kural.
Ama niye öyle diyorsun? Bir sene önceki 5 yabancı kuralı Türk futbolunun iyiliği için değil miydi?
Bakaye Traore.
Ya işte iyiliği içinde de milli takımlar gruptan çıkamamaya doğru yüz tutunca sanki onunla onun
Çok iyi olmamış mı? <laughs>
Da Costa.
çok alakası varmış gibi yabancı kuralını kaldıralım da milli takım Avrupa Kupası'na gitsin dediler.
Good movement to get to it.
Çok alakalı bir kural.
Can he turn away from the challenge here?
Neyse, derin mevzular, ben buraya girersem çıkamam oradan. O boş verin onu.
Traore.
Evet, güzel bir pas.
Buruma indiremedi.
Geçmedi.
Hope the game changes. There's always place for clearances like that.
Yani zaten bir kısıtlamayla bir ülke futbolunun
And the
Milli
gelişeceğini
defender
takımın aynen yani
düşünmek
marshals about to do
yabancı
yani
good work.
kısıtlamasıyla milli takım başarısızlığının hiçbir alakası yok.
A sharp restart.
Belki çok
orada
They were being patient, but in the end, they were just being lackadaisical.
ufak bir etkisi var. Bizim futbolcu yetiştiremememizle alakalı durumlar bunlar.
bizim sıkıntımız o zaten. Bizim sıkıntımız. Sen o altyapıdan oyuncunu yetiştir abi.
Olay orada bitiyor.
Çocuk çıksın oynasın.
Alanzinho.
Aynen öyle.
Kimse onun formasını kesmez zaten yani.
Quickly back on his feet.
Kesinlikle öyle.
Andre Santos.
Sadece bu yabancı kuralının piyasa değerlerine olan dengesi, katkısı olacaktır.
Well, they're in a good position here. Made the challenge well.
Şişirme Türk oyuncu fiyatları yavaş yavaş inecektir. O güzel.
Alanzinho.
Ama ne geldiler onlar?
And the shot's on!
Oo, biz lafa daldık.
And they've scored the first goal.
Türk futbolunu kurtarırken Balıkesir kendini kurtardı.
Aynen öyle oldu.
Balıkesirspor are the at this moment.
Aynen öyle oldu.
Evet. Oha. Orada temiz bir müdahale var.
İyi müdahale yaptı. Çok temiz müdahale yaptı.
Santos verdi. Arkadaşına. Tekrar Santos'a.
Andre Santos.
Ünal'da top. Ünal kaptırdı.
Hocam ne yaptım ya?
Within their range.
Ya bırak bu işleri.
Has been given.
Balıkesir biraz toparlanmış gibi geçen...
Free kick taken.
Of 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 of
And well saved by the goalkeeper.
Oo!
of of of.
Yeah, he's got that right.
Toparlanmış Balıkesir.
Timed it properly, got his angle sorted out.
Onu iyi çıkardı bizim kaleci ya.
Well, they're a goal up. Now they've got a corner here.
Sukufet. Neyse. Oyunumuza geri dönelim. Ve Buruma buradan fırlar gider.
Alır gider Buruma.
Gider gider, rahat ol.
Buruma'yı ilk önce... Ah işte bu. Deli çocuk roket gibi. Zivkovic çekebilir.
Good position. They've worked this attack very well.
Çekti topu. Bir çalım.
Quite a dangerous position now.
Zivkovic vurdu.
Zivkovic be!
Gets to it to make the save.
Aklıma bir çalım deyince hep Ercan Taner gelir.
Well, here's a chance. Corner. They're a goal down.
Maç başladı. Ergün. Harfi bir çalım <laughs> diye böyle onun bir anlatışı vardır böyle.
<laughs> O UEFA Kupası zamanları fenaydı ya. Belushi açı çağırıyor. Zivkovic var orada, vurur mu? Vur ona birini. Vur ona.
Of deli çocuk.
Aaaa!
Dalga geçer gibi topuyla attı.
Buruma! Buruma bakın. Gole bakın gole. Yazın bunu köşeye.
<laughs> İyiydi bu.
<laughs>
Simple thing well. Good look here.
Çok güzel, jeneriklik bir gol.
İşte.
Tekrar tekrar izliyoruz.
Buruma.
Özel de istek geldi. Golleri izletin abi, hemen geçmeyin dediler.
Evet.
Alper'in maçın başlarındaki trainingi oynama, golleri geçme huyu var. <laughs> Evet, çok iyiydi.
İşte bu golü yazın bir köşeye. Sezonun golü olabilir.
Güzel gol. Özellikle gelişine topukla attı.
We're all level here.
Evet.
Gelişine zor yani.
Zaten güzelliği onda yani. Artistik bir gol oluşu.
Belushi hırpaladı orada. Alamadı topu. Balıkesir Alanzinho ile ceza sahamıza taşıdı topu. Neler oluyor? Biz de savunma derinliği kayboldu. Her dikine top geçiyor. Bursaspor defansında neler oluyor? Hemen Alan Smith'e bağlanıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Hi Martin. <laughs>
Öyle oldu biraz.
Evet. Evet.
Balıkesirspor.
Fazla heyecan yaptık.
Hi Alan diye.
Ya bilmiyorum, bekleri de biraz değiştirince bir maçta.
Coming forward. Some danger.
Ama Vitinho ben buradayım dedi, cirdi.
Away.
Cirdi yani Laz oldu Vitinho.
Cirdi.
Cirdi ceza sahasına.
Cirdi.
Başka bir şey diyecektim, araya cirdi. Arkadaş bir an önce 2-2 yapmamız lazım.
Al.
İşte bu. Sanki beni duydu.
Al 2-2. Al 2-2.
Sanki beni duydu.
Vitinho az önce gol hak etmişti. Olmadı.
Signing.
Dakika 32-2 neler oluyor Bursa'da?
It's exciting and
Dakika 32.
the first opportunity.
Maçta 4 gol var.
A few of these in my time.
Ya iki golde karambol ha.
Neden bağırıyorum acaba?
But he made
<laughs> Hakikaten niye var ya?
Bir de böyle bir gaza geldim. Abi niye bağırıyorum ben?
Yalnız iki golde karambol attık ha.
It's a difficult game to call. This one is this ever-changing scenario.
Onların golü kopya, bizim golü kopya.
2 golü karambole attık, 2 golü karambole yedik.
İşte onların golü birbirinin kopyası.
Chance for the wide man to make some progress here.
Bizim gol birbirimizin kopyası.
Alanzinho ne oynuyor arkadaş ya?
Tackling well here.
Trabzon'da bu kadar oynamıyordu.
Mehmet Yildiraz.
Who's having a good look at it and seeing something he doesn't really like.
Geçeceksin o işleri. Ya nasıl ya? Hayret bir şey.
Şu an bir şok yaşıyoruz. O elini kaldıran adamı tutmayın abi. Offside o.
O elini kırarım, indir aşağı.
Şş, akıllı ol. Vur Serdar. İşte bu.
İşte bu. Hızlı çıkabilirsek iyi olur.
Çıkarız.
İşte bu Traore.
Hocam çekil. Ulan bizi.
Traore.
Guy Traore.
Hakem kendisi engelledi ya. Traore top hala onda. Verdi topu Vitinho.
Coutinho.
Vitinho güzel hareketler Vitinho'dan.
Oo, bütün yağlı.
Very much in free kick territory. This foul.
Kart.
Hocam konuşayım mı?
Kart.
Yani yani sansürlenecek konuşursam çünkü. Buruma bayağı top geldi de inmedi.
Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Kartını... Hayret bir şey. Bir şeyler yazıyor orada.
Buruma bayağı topu geldi. İstekli ama bunu mu atlasak acaba? Bayağı dengeli vuruyor ya. Dur Buruma atsın. Aslında Beluşi var ama neyse Buruma atsın. Girer mi? Girer mi?
Aman!
Aman be.
Giriyordu az kalsın.
Buruma.
Az kalsın giriyordu.
See what he was trying to do, and he's just too high.
Buruma. İşte kavis biraz verebilseydi, o da kavis yeteneği olan bir oyuncumuz olsaydı.
Yeah, maybe just a little back, and that was the downfall in that.
Aslında Beluşi.
İşte Beliş kullanıyor onu.
Ama Buruma topu öyle gelip aldı ki.
Ben kullanacağım dedi. Ben dedi vermem topu dedi. Kullandı. Fena da olmadı ama işte atamadık.
The away team, a little dip in form, 2 defeats in a row.
Ne yapalım? Olsun. Ben beklemediğim şekilde Balıkesir'in hızlı bir oyunuyla karşı karşıyayım şu anda.
It's kind of can endure through the course of a season, but just want to make sure it doesn't go on for too long.
Onu gözlemledim. Topu hızlı çıkıyorlar. İlginçtir. Böyle oynamıyordu geçen sezon. Teknik direktör değişikliğine mi gitti? Ne oldu? Yılmaz Vural mı geldi acaba?
Oraya Mane'yle bir zorladım.
Yılmaz Vural da Osmanlıspor'a gelip Osmanlıspor'da daha hiç maç yapmadan bıraktı adam.
Defending.
Yılmaz Vural o ya. Şaşırmıyorum ben Yılmaz Vural o haberlerine.
Sanırım Yılmaz Vural'ın şu anda 34.
Get it back here.
takımı.
Hop, yanlış yaptım. Ama olsun, geldi.
İşte bu. Vitinho çok iyi oynuyor. Mane ile buluşturdu, sağ kanat bomboş.
Mane fırlar.
Mane, Carlos, Carlito, Mane.
Mane gir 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 gir. Aman be. Vur lan.
Oh, he's managed to hold on to it.
<laughs> Ulan vay ne şanslı ya, böyle bir şey yok. Heyecan yap.
Orada Carlito yok da ben Tevez'den esinleniyorum yani.
Anladım onu ben, tamam sen rahat ol.
Zivkovic çok iyi girdi ceza sahasına. Biraz açtı ayağından. Alanzinho orta alanda müthiş hareketler.
Alanzinho.
Bak çok boş bırakıyoruz.
Position back off, they could be in trouble.
Bilmiyorum neden.
Here.
Eyvah eyvah. Of of of. Paslara bak. Ama orada hiç
And he's trying to get it away.
Hiç.
dur diyen isim oldu. Belushi sol kanattan topu Bruma'yla buluşturdu.
Offside var mı? Var mı?
Offside yok. Bruma.
Var var. Çok iyi orta.
O kadar bekledi ya.
Var.
Take a chance when you play that kind of game.
Basmış bulundum maalesef. Yok.
Hiç zaman kaybetmeden devam edelim.
And we've got another 45 minutes to go. And
İkinci off.
Oo!
free kick given by the ref.
İşte bunlar estetiğe gelemiyorlar abiciğim.
And a yellow card. Yeah, quite right.
Ayıptır.
Neyse ki hakem kartını unutmamış. Ben unuttu zannetmiştim. Gökhan Ünal sarı kartı gören isim oldu.
Yani biz aslında top oynama gibi bir niyetimiz var ama
Belluschi iyi gördü Mane'yi. Mane orada.
Comes in with a tackle.
Orada olmadı. Bir an ne yapacağımı karar veremedim.
Evet ama çok kalabalıktı orası. Yalnız Buruma öyle bir kademe yaptı ki orada. Defansına da katkı yapıyor. Defansif özelliklerini geliştiriyor.
Sakai Traore.
Zivkovic! Aklıma Diego Simeone geldi. En son Arda Turan bizim lejyoner en iyi Avrupa'da oyuncumuz. Güzel bir asist yaptı. Diego Simeone Arda defansif özelliklerini de çok geliştirdi. Müthiş bir oyuncu demişti.
Oh, in goes the cross.
Zivkovic vur ona Vitinho.
Holding their lines on the cross.
Korner o.
Referee's given a corner.
Daha fazla Ardalar çıkması lazım tabii. Bir tane Arda'yla olmuyor.
Showing his patience here today.
Sorun da o zaten.
He has been, and not just the
Türk futbolumuzun sorunu
Aynen.
goal, it was the way
maalesef o.
Mane elini kaldırdı.
he linked up the play with his new teammates, isn't he?
Taktik belli. Ama iki kişi var adam başında.
Here's the chance.
Döndü gene bir şeyler oldu orada. Gene korner, gene bir şeyler oldu.
Interception and cleared the ball away.
Çok iyi kaptı. Da Costa. Da Costa'dan Zivkovic. Çek. Aman bugün topuklarla oynuyoruz.
The referee blows his whistle. The flag was up for offside.
Ne oldu? Korner mi? Yapma be.
Offside.
Ha pardon, korner mi? Offside. Gece korner istiyor. Bütün gollere korner atıyoruz ya biz bugün. Ne zıpladım be.
Oo, ne sıçradı be.
Ama böyle gene bir vur kaç.
Balıkesir birazcık çekildi.
Ünal.
Tırstı. Çünkü Bursa'da.
Players limbering up for the away team.
Timsah Arena'da Texas ayakta 4
Substitution in the offensive.
Biraz daha.
gol var.
It's an opportunity for the substitute to really make himself a hero here. The game is level.
Ayağa kalkmayan Fenerli olsun tezahüratları var.
<laughs>
<laughs>
Front. Oh, it's out of
Hocam orada bana faul var. Topa gidemiyorum.
Balıkesir sinsi sinsi geliyor Balıkesir.
In with a chance.
Aman dedim girdi var ya.
In this match.
Ah girdi dedim ha.
Güzel şut.
Ben tamam dedim ya, girdi top.
Bu maç 2-2 bitmeyecek. Orası belli oldu. Behiç. Sol kanattan aldı.
And the opponents come in strongly.
Pasını da verdi Buruma'ya. Buruma kaptırmadı en azından.
The flag is up. It has off the player.
Hala top bizde. Taç onlarda
Substitutions at this stage,
Biz de bir önce işte yapabiliriz.
çıktı.
the key moments really, and the manager deciding to bring this player on,
Evet, bu takımın biraz orta sahasına takviye gerekiyor. Orta sahada biraz düştük.
tilt the match, which is level, in their favour.
Serdar Aziz'le Donk çırpınıyorlar defansta.
They've got room in the middle if he can cross it.
Onlara pek destek gelmedi orta sahadan bugün.
Vargas.
Ve Behiç bugün iyi oynadı. Bugün parlayan isimlerden Behiç. Vitinho aldı gidiyor. Top hala onda, verdi. Behiç işte atağa da katkı yaptı. Behiç çekti. Bruma'yı gördü. Bruma ile buluşturdu topu. Top hala onda.
Tackle.
Temiz bir müdahale.
Niye o tarafa doğru kaydım ya?
Nicely done.
Çok iyi müdahale.
Maalesef. Evet. Belushi Behiç'i gördü. Behiç'ten çok güzel pas Vitinho.
Vitinho, the supporting player alongside.
Vitinho kaptırmadı. Topuk pası Bruma. Behiç güzel futbolunu bir golle süsleyecek mi dedim bir anda.
Hocam ya orada mı?
Bir oyuncu değiştirelim.
Değiştirelim de işte oyun durmuyor, sıkıntı orada.
He read it and cut it out.
<laughs>
Well, they're still battling to try and get their search for supremacy successful.
Durdur o hemen oyunu. Onun çift alma yöntemiyle
Possession facts suggest that battling is still going on.
en kısa yoldan.
That's right. One thing having possession.
Ne diyorsun ya?
And he goes for goal with his head.
Aman. Gelmiyorlar, gelmiyorlar ama. Beluşi'yi göremiyoruz.
Bugün Traore Belushi ikilisi ve beni pek bilmiyorum yani.
Onu bir... Nadir mi, Bakan bu mu?
Ya ikisi de olur, fark etmez sana.
Nadir fizik olarak biraz daha iyi Bakan bu. Neredeyse hızları aynı Nadir'le Bakan bu. Zivkovic alalım. Birini daha alalım. Kim alalım?
Biz orta sahaya birini daha alamayız. Belki Traore ya da Vitinho yerine böyle kalsın, boş ver. İki tane oyuncu değiştirecek değiliz illa ki.
Got there and turned it over the bar.
Zaten iki değiştirdik.
Kim? Diğer...
Zivkovic çıkardım.
Ha? Kaçırdım ben onu.
Nadir'i aldım. Ultra yapayım mı ya? Riske mi girmiş olurum çok?
And it's a header. Fantastic header.
Ya yap gitsin.
Even better save.
Yani bu 73. 74. dakika dediğine bakma sen, göz açıp kapayınca kadar çıkıyor.
Of, adam varmış orada. Adam varmış. Ben onu görmedim ya.
Geçiyor. Şimdi gördün.
Ben ilk başta baktım radarda bana
Ozan
Midfield
boş gibi.
Tufan
interception.
Boş gibi.
çok iyi girdi araya. Bruma ile buluşturdu topu ama Bruma orada kontrol edemedi.
And they play it wide now.
Çok iyi kaptık Vitinho. Vitinho iyi pas geçmedi. Havadan olsa güzel olurdu gibiydi. Bir gol bekliyoruz.
Get the ball back now.
Bruma kaptı topu. Ceza sahasına girmeye çabasında ve girdi ceza sahasına top Bruma'da. Bruma pasını verdi. Nadir.
And he's reached it well.
Orada bir pas dedim mi daha garanti olur.
Been a thrilling game here.
Nadir.
Still plenty in it as we go into the last few minutes.
Çiftçi.
Score's very close.
Yap bir şeyler Nadir. Herkes senden bir gol bekliyor. Bir
Onlardan çıkıyor hocam.
And out.
Ulan ne heyecanlı maç oldu ya bu.
Bakai Traore.
Traore Behiç'i gördü. Behiç vur, gol olsun Behiç.
To be. Excellent block.
Vurun lan biriniz.
El, kol, bacak her yere
Ne oldu orada?
Looking down in the last 10 minutes here.
çarptı orada.
9 to go.
Vitinho oralardan vurabilir ama açısı yok. Traore. Vur gol olsun Traore.
İşte bu be. O da direkten girdi be.
Vur gol olsun Traore.
O da direkten girdi be.
Sevinmeye gerek yok. Alt tarafı Balıkesir'e gol attık.
Tamam, sakin olalım.
Sanki Chelsea'ye gol attık dedi.
O da açacağız birazdan. Oo, Chelsea mi?
İnşallah.
And that's what you call
Yok tamam, yok bir şey yok.
Chelsea.
unstoppable. Hit with power into the bottom.
Bu arada herhalde Premier Lig'de artık
Vitinho'nun müthiş pası.
Can we have another look at it, Alan?
Chelsea şampiyon diyebiliriz.
I think it was something.
Ya şampiyon. O tamam, bitti o ya. O sene başında biraz.
Arsenal de Manchester City'ye çakınca
Chelsea hep de şampiyon oldu. Top direkten girmiş yalnız. Vitinho'nun pası muhteşem.
Well, it's a 5-goal game.
Golleri geçmiyorum istiyorsunuz diye. Hani demeyin bir gol attı herkesi izlettiriyor sabahtan akşama kadar
yani
Touch of football.
diye.
This is what we love about football, isn't it?
öyle güzel golleri geçmeyelim ama her golü de bilmiyorum yani.
We've got the team leading, fans cheering, and the other team giving
Geçebiliriz de.
Ya izleyelim dediler de.
everything to try and spoil the party.
Güzelse izleyelim.
Well, the way this away team are pushing, I can see them getting an
Güzel olmayan gol atar mıyız ki biz?
Bu normal bir goldü işte yani.
equaliser.
Well, that plan to defend just didn't work.
Ya olsun canım.
Now they've got to change it, Alan, haven't they?
Yapma be Donker.
Bütün goller güzeldir de.
Yeah, looking at the players down there, one or two quizzical looks in the dugout because the manager having
Gol atıyor sonuçta, seviniyoruz. Bruma'yla maçı dörtleme çabasındayız. Orada bir tereddütte kaldı Bruma.
that not working.
Onu hissettim.
Ne yapacağımı karar veremedim.
Evet, onu hissettim orada.
One or two of the players not having the manager there.
Bruma.
Bruma yorulmuyor sayın seyirciler. Nasıl oluyor bilmiyoruz.
Ne ciğer varmış Bruma'da.
Vitinho.
Çok güzel bir taç. Kafayla hemen geri döndü arkadaşına.
It's a chance to attack in numbers.
Orada Bruma'dan bir pas hatası geldi.
Yanlış yere. Hep de orta yaparım. Şimdi de pas vereceğim tuttu.
Donk.
Olan çıkmadan aldı be.
Donk'tan bir hata.
Encourage one or two players. Still 5 minutes to go of added time.
Orada normalde alırdı Donk. O hatayı telafi etti
A timely challenge.
Vay ne inatçı oyuncuymuş be.
diyebiliriz. Aman dikkat.
Catch that one, but he's punched it away safely.
Aman dikkat, yan toplarda birazcık korkutuyor Scuffet.
Oh, in goes the cross. It's a good crossing position, but the keeper takes it easily.
Hiç de korkutmuyor yani maşallah.
İşte öğreniyor ben böyle dedikçe. İlla bir toparlayacağız.
<laughs> Hocam.
Taraftarlar
Islıklıyor baya baya.
Nadir diye bağırıyor.
<laughs>
Nadir, evet. Şimdi duydum. Nadir diye bağırıyorlar. Gol istiyorlar.
Hiç maçı bitirdi, ne olacak?
Orada kapsam var ya. Harbiden bitirir. Evet.
Hiç ummadığım bir zorlukla geçti maç ya.
There is the final whistle.
Ummadık. Bal buz kesti.
Bal buz kesti.
<laughs> Ya az kalsın biz buz kesiyorduk bu arada.
Harbiden.
No time to put your hands up.
Var ya hiç beklemedim bu maçın böyle geçmesini ya.
Absolutely brilliant. You can't complain from lack of action.
Olsun, güzel maç oldu ama.
Ha?
Ya yendikten sonra bunu söylemesi kolay tabii yani.
<laughs> Harbiden biraz dostluk kazandı.
Güzel maç oldu. Dostluk kazandı.
Yok abi, Bursa kazandı.
Match highlights. But until next time,
Falan diyoruz.
Maçın adamı
I've been Jeff Kelly.
Vitinha.
bir gol bir asistle Vitinha tabii ki.
Yalnız ben Behiç 6.2 dediğine bakma, iyi oynadı.
Behiç ne?
İyi oynadı.
Behiç 6.2 oyunda zaten normal bir değer.
Tabii.
Yani 6 ve üstü iyi.
Evet. Videomuzun sonuna gelmek üzereyiz.
Evet.
Hemen advance deyip ileri deyip neler Beşiktaş beşlemiş Kasımpaşa'yı.
Bu arada Rize'den haber var mı? Yok. Kasımpaşa 5 tane atmış.
Beşiktaş'la çekişeceğiz bak yalnız. Beşiktaş Galatasaray kopmadı. Orada bir takım gördüm.
Ve zaten bir sonraki maçı gör.
Orada
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.
yanlışlıkla orada bir takım gördüm.
<laughs> Zaten bir sonraki videoda görüşelim. Şimdi görüşmeyelim bir daha. Hadi.
Biz videonun başında ne demiştik? Birer birer çekmeye karar vermiştik.
Evet.
Biz bir video çekip bir video çekmemeye karar verdik.
Bir çekmeyeceğiz. <laughs> Evet.
Artık değiştiriyoruz.
Evet. Bir çekiyoruz, bir çekmiyoruz.
Evet, bu videonun sonuna geldik.
Bir maçta 4 gol hatta adam. Bir maç yaptılar daha Şampiyonlar Ligi'nde.
Adam atıyor.
Evet. Biz neydi o?
Arkadaşlar
Bu haftayı bay geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Eskiden öyle vardı.
kendinize vay geçiyoruz.
Bu haftayı bay geçirirdi.
Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın.
Hoşçakalın. Evet lütfen. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Bir sonraki
Kızarım. <laughs>
videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hit with a volley here, and he goes for goal. And yes, a goal! And they're level.